Bu benim sevdam, sen olmasan bile gün geçmiyor ki adını yad etmeden, eyvah demeden, of demeden, hiçbir şey beklemeden kimseyi koyamam yerine. Orası hep senin kalacak. O yara ıslak imza kalbimde, sonuna kadar seninle atacak. Kimseyi koyamam yerine, orası hep senin kalacak. O yara ıslak imza kalbimde, sonuna kadar seninle atacak. Sevdim sana rağmen, hiç vazgeçmedim. Bu hüzün, bu mutluluk, inan ki kusursuz bir bütün. Sen gel demeden, sana gelmeden, şikayetim yok, yük benim yüküm. Kimseyi koyamam yerine, orası hep senin kalacak. O yara ıslak imza kalbimde, sonuna kadar seninle atacak. Kimseyi koyamam yerine, orası hep senin kalacak. O yara ıslak imza kalbimde, sonuna kadar seninle atacak.
Üzerine söz söylenir mi? Çok güzel bir şarkı. Yolu açık olsun.
Amin.
İlk hissettiğim bu şarkıydı. Onu da özellikle söyleyeyim.
Kardeşime de teşekkür ediyorum. Aranjmanda çok büyük emeği var. Sinan Ceceli şu anda Los Angeles'ta orada okuyor.
Sinan'ın. Ya,
E, Music Institute'te e, yüksek yapıyor diyeyim.
yüksek.
Ve bu şarkıda özellikle bu böyle bir gitar rifi vardı.
<laughs> Güzel.
Onu buldu. Ayrıca aranjmanda bir sürü e, katkısı var. O yüzden ben de ona teşekkür edeyim buradan.
Onun da eline sağlık. Ceceli kardeşler helal olsun diyelim o zaman. Şimdi e, bir şarkı, dört şarkı aslında Sezen Aksu imzası olan ama diğer ikisi <clears throat> Pervane ve Askersin. E, aynı zamanda Alper ve Özgür var değil mi?
E, şey, Onur.
Onur, Onur Özgür.
Alper Narman, Onur Özdemir.
Tamam. Peki şimdi o ilk bizim Sezen Aksu'nun konserinde dinlediğimiz İlle de Aşk mıydı? İlk kez orada söylemiştiniz değil mi?
Evet, İlle de Aşk. Orada söylemiştim. Evet, o cover bir şarkıydı.
Ve konserde de iyi bir geri dönüş aldınız orada.
Ee,
Çok sevildi hemen.
e, şöyle orijinali e, Cheb Khaled söylüyor parçanın.
Hmm.
Hiya Hiya şarkının adı. Ve Orta Doğu'da çok popüler bir şarkıydı.
Hmm.
Şimdi Sezen Hanım'la çalışmak şöyle bir duygu. Albümde e, hacı al bunlar senin şarkıların hadi güle güle yapmıyor. Tam tersi. Ben albümün sonuna kadar, hatta e, mastering'den ilk geldiği anda dahil olmak üzere ilk önce ona dinletiyorum her şeyi. Ve onun açıkçası da öyle tabir edeyim, elini böyle omzumda e, hissetmek çok güzel bir şey.
Hissediyorsun.
Onun referans gösterdiği şarkılar vardır. Mesela Ah Yıllar ilk e, onun bu albümdeki şarkısı. Dedi ki bak sana bir şarkı daha dinleteceğim dedi ve e, Alper ve Onur'un Pervane şarkısını dinletti. Yani size uyabilecek şarkıları da sunuyor. Artı İlle de Aşkı da dedi. Bak bu şarkı tam sana göre güzel bir söz yazdım dedi. Ve ne mutlu.
Tam isabet oluyor.
Evet, İlle de Aşk hareketli, eğlenceli bir şarkı. Sanırım ilk e, yazın hareketli ilk klip şarkımız da İlle de Aşk olacak. Şu an öyle görünüyor.
Güzel. O e, hissedildi zaten, bir coşku da yarattı konserde. Ha, ben bunu hep merak ediyordum aslında. Hani nasıl oluyor Sezen Aksu gel sana göre şarkı buldum mu diyor veya e, bana göre bir şey var mı diye sen mi e, peşinden dolaşıyorsun? Böyle de bir yanı var çünkü.
Şöyle oluyor. Şöyle oluyor. Sezen Hanım albüme başlıyoruz. <laughs> İlk cümle bu oluyor.
Güzel.
E, gel bir bakalım diyor neler var neler yok. Aslında sanıyorum orada bir vortex, bir dalgalanma başlıyor beyinler arasında. Çünkü birdenbire bir bakmışsın bir şarkı çıkıyor ve bana diyor ki ya sen ne ballı adamsın ya. <laughs> Islak imzayı, ıslak imzayı yaptın dedi.
Şansın var diye hep söylüyor.
Sen dedi ne ballısın ya, bak dedi nasıl bir şarkı çıktı sana diyor. E, gönlü çok zengin. Aman bu şarkı çok güzel oldu benim olsun ben bunu saklayayım gibi bir düşüncesi yok. O yüzden sürekli üretiyor. Çünkü veriyor. Siz ne kadar çok verici olursanız e, o kadar da beyninize o kadar üretimde devam etmeye başlıyor.
Veren el, alan elden üstündür diye bir söz var.
Kesinlikle.
Ama çok kıymet veriyor sana. Biz e, Yaz döneminde yine Sezen Aksu'nun konserinden önce e, onunla buluştuk stüdyosunda.
Ne mutlu.
O zaman da seni böyle öve öve anlattı. Hatta dedi ki e, konser öncesinde arayıp gel dedim.
Estağfurullah.
Bir telefonum yetti, hemen geldi dedi. Herhalde ne zaman çağırsa gidersin değil mi?
Valla eğer buradaysam, İstanbul'daysam, çünkü ara ara bana diyor yine kayboldun, yine yok oldun ama e, çok yakın oturuyoruz. O, o yüzden e, benim için çok özel bir duyguydu.
E güzel.
Sahnede tekrardan eşlik etmek, e, keyboard çalmak, piyano çalmak e, Fahir abiyle beraber çok inanılmaz bir keyif aldım.
Çok hoştu, çok hepimiz e, hissettik sizin enerjinizi. Arkadaşlarım eğer hazırladılarsa biz o konserden Fahir Atakoğlu, Mustafa Ceceli ve Sezen Aksu'nun birlikte olduğu o anlardan da bir bölümü kestik. Çok güzel seni anons ediyor.
Çok merak ettim.
Bakalım var mı? Buyurun.
Ben, ben de daha görmedim çünkü.
Hepsini topladım yani. Ve bu akşam bir konuk starımız var. Mustafa Ceceli bir müzisyen olarak aramızda bu akşam. Vay anasının kuzusu. Dedim ki hani oğlum dedim benden ayrılmayacaktın. Ee, iste, ben istediğiniz zaman gelip sizde çalarım Sezen'i falan sallıyordun dedim albüm olmadan önce. Ya ben tabii kendi kendimi doldurmuşum, çocuğa çemkiriyorum. Geleyim Sezen Hanım dedi ana. Kavga da edemedim. E gel gel. <laughs> Gel dedim, teşekkür ederim dedim falan bir şeyler bir şeyler. Teşekkür ederim vefandan dolayı, sağ ol.
Çok hoştu. Öyle değil mi?
Ya güzel. O güne böyle beni ışınladınız şu anda.
Evet. Vefalısın ama.
Hmm, olmaya çalışıyorum, olmaya gayret ediyorum. Ee, hep diyorum ki Sezen Hanım'ın orası derler ya bir okul.
Tabii.
Şimdi kimse mezun olamaz oradan. Çünkü bir kere istemezsin o okulu bitirmeyi asla.
Hep orada kalayım istedim.
Ve e, tecrübeyle büyüyen, gerçekten sevgiyle, yenilikle büyüyen bir yer orası. Çünkü Sezen Hanım da bıraktığınız yerde kalmaz. Ben bakıyorum, e, iki bin dört yılı sonunda ilk kez kendisiyle tanışmıştım ve bir sürü üretimine tanık oldum. Yani bir şarkının nasıl aslında sancılı bir süreçten geçtiğini, bir doğum gibi olduğunu size anlatabilirim.
Hı.
Ve kafasına koyduğunu mutlaka yapıyor. Gerçekten sadece Türkiye müzik endüstrisi için bütün her şeyini adamış durumda. Bugüne kadar paylaştığı şarkıları da düşünürsek kimlerin piyasaya kazandırıldığını da kendimi tamamen buradan dışarıya çıkarıyorum. Ee, kaç senedir gönüllü bir şekilde müzik gönüllüsü şeklinde çalışıyor. O yüzden ne desem az, yani minneti, vefayı anlatabilecek kelimelerim yok.
Çok önemli. Elbette. Çok önemli. Ee, biz bile stüdyosuna gittik. Ee, orada bir kenarda biz de kalalım, hiç çıkmayalım istedik. Öyle bir enerji var. Onu ben de kabul ediyorum. Ee, dedik ki her zaman söyledik, yüzüne de söyledim. Kraliçemizsin, sen çok yaşa. Sezen Aksu'ya bir daha selam olsun.
Küçük bir ekleme yapabilir miyim müsaadenizle?
Evet.
Bu albümde bir de Kucak Kucak isimli bir şarkımız var.
Mithat Can'ın.
Evet, Mithat Can Özer'e ait. Ee, o kadar enteresan ki onun da on yıllık bir dostluğumuz var.
Onun bir şarkısını söylemek, albümde yer alması çok ayrı duygulara beni sevk ediyor. Fakat onun mesela parmak izi Sezen Aksu'dan farklı. Her ne kadar genetik olarak oğlu da olsa hmm. çok daha farklı bir müzikal bakışı var. Yani bazen çok da şaşırıyorum. Tamam, armut dibine düşer. Evet, beste yapabilirsin.
Ama tamamen ayrı bir tarz.
Bambaşka bir tarz, bambaşka bir müzikal yaklaşım. O yüzden ona da buradan sevgiler gönderiyorum. Çok güzel bir şarkısını e, bana verdiği için albüme tabii ki.
Kucak kucak. Onun da sözleri çok güzel. Ne diyor? Güllerle, böreklerle, ballarla,
Böreklerle, ballarla, kısmetse Allah'ın emri, peygamberin kavliyle.
peygamberin kavliyle. O da çok hoş, tatlı bir şarkı.
Bizde hep konu bir nikah masasına gidiyor yani bizim şarkılarda, hastalıkta, sağlıkta da da vardı.
Evet. <laughs> Ay, şimdi e, soru o olurdu bekar olsan veya işte öyle gözde bekar diyorlar ya, öyle bir yanın olsa ama evli, çocuklu, mutlu bir adam. Onun için başkalarına gitsin o şarkılar, öyle mi?
Evet, yoksa Sinem'e tekrardan bir börekli, ballı, güllü bir teklif bir kere daha mı yapayım? Olabilir.
Hak eder, hak eder.
<laughs>
Bir daha gerekirse olur. Şimdi albümdeki e, özel çalışmalardan bahsederken belki yeniden albüme girdi Lara Fabian'la düetiniz.
Evet.
Ama o çok özel bir çalışma oldu gerçekten. Ve ilk defa İngilizce şarkı söyledin Mustafa.
Evet, Make Me Yours Tonight
Yeni ufuklara açılıyorsun gibi geliyor, doğru mu?
doğrudur. Ee, bir, bir haber de vermek isterim size buradan.
Hı hı.
Ee, iki bin on beş Sanremo İtalya'daki yarışmada e, Lara Fabian'ın seslendireceği şarkının da aranjmanını yapıyorum. Bunu da buradan size duyurayım.
İşbirliği ne güzel sürüyor.
Devam ediyor. Voce isimli bir şarkısını e, düzenledim. Bambaşka bir tarz, farklı bir e, organizasyon. Orada da adeta ben de ülkemizi temsil ediyor gibi hissediyorum kendimi. Ne olursa olsun bir Türk müzisyenle devam etmek istemesi, çalışmasına bence çok önemli bir şey.
Evet.
E, Lara Fabian projesinde şöyle komik bir anım var, size onu anlatayım.
Lütfen.
Menajerim Ayhan Bey dedi ki Lara Fabian seninle düet yapmak istiyormuş. E-mail geldi dedi. Abi dedim, e-mail hesabı böyle bir hotmail hesabı falan mı dedim acaba, böyle <laughs> kurumsal olmayan bir...
Kendiliğinden mi geldi?
Ee, dedi ki gerçekten haftaya buraya dedi geliyor bir temsilci Matt, onunla beraber konuşacağız. Velhasılı biz ciddi ciddi konuyu konuşurken Lara Fabian uluslararası arenada farklı çalışmalar yapmayı seven bir solist. Örneğin Rusça albümü var. Ee, Rusya'da böyle bir proje yapmış. Türkiye'de bir çalışma yapmak istiyorlardı. Ve o düet içinde ses rengi ve tarz olarak e, e, ben hoşlarına gitmişim. Ne mutlu ki.
Ama bir araştırma yapılmış, e, üzerine çalışılmış da sen seçilmişsin.
Tabii. Aynen böyle bir teklifle geliyorlar.
Ne güzel.
E, ve inanılmaz böyle egosu sökülmüş bir insan Lara Fabian'da. E, hiç yirmi milyon kopya albüm satmış bir insan gibi değil. Tam tersi. E, nasıl ki e, sizinle burada rahat rahat sohbet ediyorum. Aynen öyle bir insan. E, mesajlaştığın, sohbet ettiğin. E, uluslararası arena içinde özellikle Türkiye'deki müzisyenler adına da iyi bir e, başlangıç noktası diye düşünüyorum.
Çok güzel.
Sanıyorum e, Orta Doğu'da ve Avrupa'da bir çalışma yapacağız. Şu anki görüntü o. Çünkü Arapçada bir şarkı söyledim biliyorsunuz.
Evet. <laughs> Ama bu, bunlar ard arda gelen üretimler.
Sürprizler bitmez bizde. <laughs>
Onun için sen hep albüm yapıyormuşsun gibi geliyor o zaman bize. Çokça çalışma var. Güzel. Takip edememiştim. Daha doğrusu ben takip ettim ama Lara Fabian'la olan projeyi konuşamamıştık. İyi oldu bunda hemen bu arada konuştuk. Şimdi bir şarkıyla daha devam edelim istiyorum.
Tamam.
Yine albümden olur mu? Ne olur?
Olur, seve seve.
E, Gül Rengi şarkımızın ismi.
Tamam.
E, sanıyorum ki bir düğün dans şarkısı vakası yaşayacağız. Şu anda bana çünkü bu şekilde dönüşler gelmeye başladı bile.
Öyle mi? Tamam, hadi bakalım.
Gül Rengi'nde de Sinem'in vokali var arkada.
Gerçekten.
Kartonet'te öyle bir sürpriz <laughs> sizi bekliyor.
Aa, ne güzelmiş.
Havasından suyundan aşk damlayan yarim var gül renginde. Dünyaları verseler kâr etmez, olmaz ki sen denginde. Havasından suyundan aşk damlayan yarim var gül renginde. Dünyaları verseler kâr etmez, olmaz ki sen denginde. Aşkıdır ruhumda yankılanan, duyduğum her seste. O can ki sevdası sonsuzumdur, aldığım her nefeste. Son aşkım, ilk yarim, can bildiğim, vefalı sevdiğimsin. Derdimi derdinle böldüm de ömrümü verdiğimsin. Son aşkım, ilk yarim, can bildiğim, vefalı sevdiğimsin. Derdimi derdinle böldüm de ömrümü verdiğimsin. Havasından suyundan aşk damlayan yarim var gül renginde. Dünyaları verseler kâr etmez, olmaz ki sen denginde. Aşkıdır ruhumda yankılanan, duydum.
Her seste o can ki sevdası sonsuzumdur, aldığım her nefeste. Son aşkım, ilk yarim, can bildiğim, vefalı sevdiğimsin. Derdimi derdinle böldüm de ömrümü verdiğimsin. Son aşkım, ilk yarim, can bildiğim, vefalı sevdiğimsin. Derdimi derdinle böldüm de ömrümü verdiğimsin. Ömrümü verdiğimsin.
Çok güzel olmuş. Kalbimin tek sahibi İrem Derici'nin şarkısı geçen yaz bütün düğünlerin şarkısıydı. Bu yaz da bu şarkıyı, ama bu evlilik yıl dönümlerinde de olur.
Vallahi çok e, hoş bir şarkı.
Evet.
Gül renginde iki konu var. Bu arada e, İrem'e de buradan sevgiler.
Evet.
Kalbimin tek sahibine benim aranjmanımdı. E, yabancı da değil yani.
Biliyorum.
Şarkımız emin ellerde.
Doğru.
Espri bir yana. Buradaki hikaye şu. E, prodüktörüm Samsun Demir kafede oturuyor.
Hı.
E, yanına birisi geliyor. Süleyman Billor ismi. Diyor ki benim bestelerim var. Samsun Bey de e-mailini veriyor. Gönder lütfen diyor, bakalım şarkılarını dinleyelim. Onun şarkısı.
Bu böyle samimi olarak e, oldu değil mi?
Evet.
Çünkü neden bunu soruyorum? Hep de böyle bestelerim var, e, bir emin elde olsa ya da işte birileri değerlendirse diyen çok genç var.
Ee, verilmesi ve önemli olan o şarkıyı Samsun Bey'in dinlemesi ve Mustafa bu şarkı sana olabilir deyip göndermesidir konu.
Bu fırsatın verilmesi de çok hoş.
Yani sen ver biz hallederiz, biz dinleriz gibi değil. Gerçekten işini çok severek yapıyor Samsun Bey. Ve herkeste bir cevher olabilir. Bu cevherin kimde olduğu belli değil. O yüzden hiçbir şeyi yok sayamazsınız. Ve o yüzden e, Süleyman'a da buradan çok teşekkür ediyorum. Çok sevgiler, böyle içten, yürekten, samimi, e, çok güzel bir şarkısını söylüyorum.
Ellerine sağlık. Sezen Aksu'nun dediği gibi hacı şansın yaver gidiyor. <laughs> Güzel şarkılar.
Nasip, evet.
Hepsi doğru zamanlama. E, tabii bütün bunların içinde dedik ya başka projeler. Kayahan'ın En İyileri albümü de iki bin on dördün sonlarına doğru gerçekten özel bir çalışma oldu. Biz de çok mutlu olduk, yakından takip ettik. Çokça e, isim, yorumcu, önemli yorumcu orada yer aldı. Onlardan biri de sen oldun. Üstelik de çok güzel bir şarkı. Bana uyuyor diye demiyorum. Sarı saçlarından <laughs> sen suçlusun. Devam edelim mi öyle? Çünkü epeyce şarkı isteği var, süre yetmeyebilir.
Tabii söyleyeyim o zaman. Sarı saçları çalalım bakalım benim için de.
Peki buyurun.
Bu da ilk.
Bu da ilk, ne güzel.
<laughs> Hepsi ilk. Kayahan abiye de buradan çok sevgiler. Ee, güvendi, şarkısını teslim etti.
Çok titizlikle uğraştı işin başında.
Ve ikinci Kayahan şarkım bu benim söylediğim.
Hmm.
Allah'tan ikisinde de kendisinden tam not aldım.
O da zordur.
Evet, kesinlikle. Çok kucak dolusu sevgiler ona da.
<laughs> Ne? Selamlar sevgiler.
Adresim aynı, kaderim aynı, günlerim aynı, geceler aynı. Sarı saçlım, hasretimsin sen karadan tel. Sokağında ben, kapımda akşam gülleri mateminle tutuşurken dumanım aynı, ateşim aynı, bulutlar aynı, gözyaşım aynı. Sarı saçlım, hasretimsin sen karadan tel. Sokağında ben, kapımda akşam gülleri mateminle tutuşurken. Kan kırmızı gözlerimden sancıların gelip geçer. Kim üşütür, kim yakar beni? Sen tabii ki, sen bir tanem, ter içinde içim bile eğlenir. Kan kırmızı gözlerimden sancıların gelip geçer. Kim üzülür, kim bekler seni? Ben tabii ki, ben bir tanem, ter içinde içim bile eğlenir. Bu kaçıncı çalınışı kapının, bu kaçıncı sen değilsin başkası. Peşimde mazinin ayak sesleri. Nelerden vazgeçiyoruz bir düşünsene. Kırık kalpler üstüne kuruyoruz bir şeyi. Bu kalleşlik belki bana yakışmıyor ama sarı saçlarından sen suçlusun. Adresim aynı, kaderim aynı, günlerim aynı, geceler aynı. Sarı saçlım, hasretimsin sen karadan tel. Sokağında ben, kapımda akşam gülleri mateminle tutuşurken dumanım aynı, ateşim aynı, bulutlar aynı, gözyaşım aynı. Sarı saçlım, hasretimsin sen karadan tel. Sokağında ben, kapımda akşam gülleri mateminle tutuşurken. Kan kırmızı gözlerimden sancıların gelip geçer. Kim üzülür, kim bekler seni? Ben tabii ki, ben bir tanem, ter içinde içim bile eğlenir.
Kan kırmızı gözlerimden sancıların gelip geçer. Kim üşütür, kim yakar beni? Sen tabii ki, sen bir tanem, ter içinde içim bile eğlenir.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tamamlıyoruz. Hemen ilk konser programından bahsedelim. Hüsran'la çıkış şarkısının klibiyle özel bir klip, onunla da çıkalım. Bir otuz saniye fazla istiyorum. Hemen konser programı belliyse söyleyelim.
Hemen söyleyelim. Ee, bu yılın kapanış konserleri otuz Aralık İzmir Selçuk, otuz bir Aralık Antalya Cumhuriyet Meydanı, on dört Şubat iki bin on beşte de bu albümün lansman konseri Bostancı Gösteri Merkezi'nde.
Tamam. Tamam. on dört Şubat buluşmaya değer. Güzel bir gündü, <laughs> anlamlı bir gündü.
Evet.
Öyle diyorlar. Biz de e, sevgi için diyelim, bu albümün de yolu açık olsun.
Bekliyoruz.
Sağ ol Mustafa bir kez daha.
Amin. Çok teşekkür ederim.
Hüsran'la tamamlayalım. Albümün çıkış şarkısı, klibi çok özel. Efendim bu akşamlık da bu kadar. Görüşmek dileğiyle yeni haftada.
Yorgun hayallerim direniyorlar bana, hala yenilmedim. Hep bir ümit yüreğimde, hep aynı cesaret. İçimden bir ses der, sabret, sabret. Onca düşün arasında, yıllar ardından geriye bana kalan yine hüsran her daim. Feryat figan kalbim zehir olur, başka hayallere kalmaz ki mecalim. Hüsran.